Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fakiri trolleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce video aşağıdan lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olup video yorum yapan herkese kalp bırakacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sakar da burada hem bilgisayar oynuyor, tatilini yapıyor. Eline bir de gitar almışsın. Şş, bana bak bana Sakar. Şş, bu videoyu bir like iste bakayım. Like iste, like like. Bu video like iste.
Arkadaşlar bu videoya tam tamına 10.000 like gelirse en müzik açarım. Bu arada yani.
Aynen arkadaşlar. Bu video tam tamına 10.000 like bekliyor sizden. Bugün arkadaşlar bakın elimde şöyle bir tane sapan var. Sakar'ın kafasına bir tane vurayım. Çat. <laughs> Oo. Oy, oy ben seni Allah. Oy ben seni yerim. Lan bağırma. Ne yapıyorsun Sakar? Gel buraya, gel gel. Hey. Şş, gel gel gel. Gel gel gel.
Kafam vardı ya.
Şş, gel gel gel. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Arkadaşlar bakın, fakir orada bizi bekliyor. Birazdan fakiri almaya gideceğiz arkadaşlar. Ama böyle ATV ile falan gideceğiz. Sakar gel bakayım buraya. Şş, trolleyeceğin eşyaları aldın mı trolleyeceğin?
Geliyor. Aldım aldım aldım.
Ne aldın? Bak bende bir tane sapan var. Şuriken var. Bir de arkadaşlar sis bombaları aldım. Böyle fakiri uzaktan yapacağız bunları.
Ha?
Sakar, şş, görünmezlik iksiri de aldım yanında.
Vay be.
İyi, aferin. Lan görünmez niye oldun şimdi? Neyse hadi gel gel, tamam tamam. Şş, bana bak, ben fakiri birazcık böyle şey yapacağım. Sakar diyeceğim evde falan kalmış ya, tamam mı? Sen de görünmez olduktan sonra kafasına bir şey falan atmıyor, tamam mı? Gel hadi gel. Ben seni görmüyorum, neredesin lan?
Abi buradayım.
<laughs> İyi hadi gel. Arkama atla, arkama atla.
Atladım.
Ben şu an seni görmüyorum. Neyse arkadaşlar gidelim hemen fakiri çağıralım bakalım.
Atladım.
Arkadaşlar bu arada sizler de lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi hemen fakirin yanına gidelim şuradan. Şuradan gidiyorduk. Park nerede Sakar? Şurada değil mi? İlerideydi park. Park burada bir yerde olması lazım.
Evet abi sen sağa dön, sağa dön bak sağa dön.
Aynen.
Bak buraya buraya bak.
Şş, şş. <clears throat>
Hop. Güzel bir sol.
Fakir.
Hop.
Fakir. Kanka ne yapıyorsun? İyi oyunlar, ne yapıyorsun? Basket mi oynuyor?
Hop bak bak beni izle beni izle. Hop sağ sol sağ sol. Hop basket.
Oy attı lan. Harbiden attı arkadaşlar. Bir de ben deneyeyim. Hop. Ben atamıyorum, niye? Aa benimki havada. Aa bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Fakir, fakir, fakir. O ne?
Ya kim attı onu?
<laughs> Vallahi ben atmadım. Bak yanındayım fakir. Nasıl atayım ben ya? Bana bak.
Lan sen geldikten sonra oldu bu ha. Beni çileden çıkarma.
Senin gözün gözün kaydı bak, böyle şey yapıyorsun. Dur dur bir düz bir, hani aynen bir düz dur. Gel oturalım. Allah ne oluyor böyle fakir?
Ya ben ne oluyor ya? Arkadaşlar bu ne?
Hiçbir fikrim yok vallahi. Fakir, Sakar seni bekliyor evde bak.
Allah Allah.
Hadi eve gidelim, gel gel.
Evde mi?
He, evde seni bekliyor bak, seni çok özlemiş o.
Ha tamam hadi gidelim o zaman. Ben de onu özledim.
He hadi. Şey diyeceğim, park nasıl? Parkı güzel bak, kumdan kale falan yapmışlar buraya. Nasıl, güzel mi?
Bak güzel ama burası tehlikeli bir yer bak.
Vallahi nasıl tehlikeli ya?
Söyleyeyim. Biri kafamıza sis bombası atıyor. Lan.
Ne sis bombası, bak ben yanındayım, kimse yok. Bak Sakar yanına gidelim, gel gel, evde seni bekliyor Sakar, gel gel. <laughs> Fakir.
Allah Allah.
Fakir hoş gel. Ne oluyor?
Oğlum. Gel lan buraya.
La ben atmadım.
Sen attın gördüm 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 gördüm.
<laughs> Başım dönüyor, başım dönüyor, başım dönüyor. Allah, ne oluyor fakir? Fakir ne oluyor?
Bu ne? Bana kim giydirdi bu topu?
Ne topu?
Top giydi?
Ne topu ya?
Üstüne top giydi şu an.
Vallahi fakir.
Allah!
Hoş. Özledin mi bizi? Özledin mi bizi?
Dur bir dakika, burada görünmez birisi var.
Yo, ne görünmez. Hadi hadi bak.
Sakar. Allah! Siz ölü mü balıksınız bu saatten sonra? Göstereceğim size ben. Eviniz nerede?
Ya hayırdır ya. <laughs> Sen parka gel, parka.
Lan ben sizi bulmaz mıyım lan şimdi?
Bul hadi bizi, bul. Neredesin? Bak parkın oradayız biz. Gel hadi, gel gel.
Yok, şehrin göbeğindeyim ben. Park neresi?
Parkın yerini bilmiyor mu fakir?
Dur bakayım, ben size göstereceğim parkı. Bekleyin bekleyin.
Tamam dur bekle, dur bekle, biz senin yanına geliyoruz, dur dur. Arkadaşlar şu anda Sakar yanımda, göremezsiniz ve ben de göremezsiniz çünkü ikimiz de görünmez arkadaşlar. Fakiri bulduk, bakın bakın bakın. Fakir ileride bekliyor. Ulan fakir bize o kadar çektirdi.
Hadi ya, 2 saattir ben otobüs durağında bekletiyorlar arkadaş.
Yürü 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 yürü. Nerede bu, nerede?
Of, sıkıldım. Bu ses ne? Lan! Gene misiniz lan? Neredesiniz? Yo, burada değiller. Bunu kim attı? Bu ne? Bu ne? Lan başım dönüyor. Lan! Kim elledi? Kim elledi babamı? Kim dokundu? Başım ne? Aa!
<laughs> Ya adamı niye patlatıyorsun Sakar ya?
Lan ben size göstereceğim. Gene mi siz? Gene mi siz?
Fakir bizi bulamaz ki. Fakir bizi bulursan sana 100 TL vereceğim.
100 TL mi? Allah, dur dur dur.
<laughs> Abi de, abi de, abi de.
Ay, kafamda biri gördüm. Buldum buldum buldum. İşte buradası, param ver.
Neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz?
Bilmiyorum.
Sakar ben de ölüyorum Sakar, dur dur dur.
Bak çok sinirlendim ha şimdi. Allah beni bir daha gelmiyorum lan. Hadi görüşürüz.
Gelmiyorum. Tamam hadi gel gel, tamam hadi gel. Görünmezlikten çıkacağız. Tamam bak şöyle bir şey yapalım. Gel bir anlaşma yapacağız. Gel tamam, geri dön bak, geri dön. Bak şu an sen bizi görmüyorsun, biz seni görüyoruz, tamam mı? Bak.
Lan ben görmüyorum işte, ne tarafa döneceğimi bilmiyorum.
Bak Bak arka tarafında sağ tarafında 40 yazıyor, gördün mü bak.
Sıkıntı orada.
40 defa fakir diye bağır. 40 defa fakir diye bağır.
Ne bağıracağım ya?
Tamam bak, bağırırsan seni zengin yapacağım, söz.
Vallahi mi?
Evet. Hadi bağır, başla.
Fakir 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 Fakir, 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 fakir kaç oldu? Fakir, fakir, fakir.
Tamam. Bir oldu daha bir. Daha bağır bağır, daha bir sürü bağır.
Bir mi?
<laughs> Evet.
Lan! Ya!
Fakir.
Bundurcuna. Ya neredesiniz ya?
Gökten taş yağıyor. Allah, gökten taş yağıyor fakir. Fakir havaya bak, havaya taş yağıyor bak, taş yağıyor bak.
Allah kıyamet kopuyor.
<laughs>
Allah! Eve gir, eve gir, eve gir. O neydi ya?
Sen demek bizi trollersin ha. Ne oldu? Aklın başına geldi mi fakir?
Allah! Ya ne oluyor? Siz ne yapıyorsunuz ya? Onlar ne?
Tamam bak, görünmezlikten çıkacağız ama bir tane şartımız var, tamam mı?
Gene az önce de aynısını dedin.
Tamam ama bak sana ben elmas vereceğim dedim. Şey para vereceğim dedim. Bak vereceğim. Sen 40 defa bağırmadın ki fakir diye.
Bir de 100 kere bağırdım, bir defa bağırdın dedim bana.
<laughs>
Dalga mı geçiyorsun? Allah!
Fakir. Bak seni gene buldum.
Efendim?
Bak seni gene buldum.
Bak benim peşimi bırak. Bak ciddi söylüyorum ya. Ya ben seni hiç hapishaneye götürdüm mü?
Getirdin mi? Beni hapishaneye götürdün.
<laughs> Doğru.
Hapishanede kurtarmaya çalıştın.
Tamam dur bak.
Ama kurtaramadın.
Bir dakika bak. Cidden küseceğim ha.
Bak gökten taş yağıyor. Fakir fakir fakir.
Anlamı vurdu sana vurdu. İki kaşımla kim lan o? Onu bulursam var ya. Sakar sen misin o? Neredesiniz? Burada mısınız lan?
Hadi bizi bulursan.
Burada mısınız?
<laughs> Bak.
Gel lan buraya.
Bak yanında, arkanda bak.
Buraya gel lan.
Bak arkanda silah var, kask var, ayakkabı var. Onları al giy. Sana sürprizim var.
Alıyorum.
Hadi onları alıp giy.
Alamıyorum.
Tamam, onları alıp giyersen sana sürprizim var.
Yemiyorum. Allah! O neydi?
<laughs> Hiçbir şey değil.
Bak.
<laughs>
Ya. Anlamıyorum ki ne yapıyorsunuz siz bana?
Bak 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 gökten taş yağıyor fakir. Bak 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 taş yağıyor.
Allah! Koş. Ya. Bir dakika. Abi bak anlaşalım, Sakar'ı trolleyelim. Beni bırak.
Anlaşalım mı? Neye anlaşacağız? Bak arkanda bir tane bank var.
Beni bırak bak.
Tamam banka otur, banka otur.
Birisiniz.
Banka otur konuşacağız. Banka otur. Sakar trolleme. Tamam sakar trolleme.
Bak. Bak bu son. Bak. Gidiyorum lan ben.
<laughs> Nereye gidiyor?
Yok.
Tam nereye gideceğim?
Gelmiyorum.
Bak gece oldu. Bir söyleyeyim bak, burada bir sürü zombi var, haberin olsun.
Zombi görürsem birinin evini çalarım.
Kimin evini çalacaksın? <laughs> Evi çalacaksın. Oo çalmak. <laughs>
Allah! Ya. Ya ben gidiyorum. Yok ben daha konuşmuyorum.
Dur dur, ben senin doğduğun yeri biliyorum.
Hadi görüşürüz.
Ben senin doğduğun yeri de biliyorum.
Yok ben daha konuşmuyorum. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
<laughs> Neredesin fakir? Tamam geliyoruz geliyoruz. Aa buldum seni. <laughs> Fakir.
Ya. Ya ne var? Ya
El bombası, el bombası, el bombası. Bak.
Ya bir şey diyeceğim. Niye ben?
He? Tamam bak bak birazdan kendimizi göstereceğiz.
Niye ben?
Bak birazdan kendimizi göstereceğiz ama bir tane şartımız var.
Sen kendini bir göster, ben göstereceğim sana şartı. Sen bir görün. Ben göreceğim sen şartı. Allah! Ya. Ya. Hop. Ben sizi uzağa çekeyim de siz bir daha beni.
Fakir, fakir hiç şuriken yedin mi daha önce şuriken?
Gereken ne ya?
Allah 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 Allah.
Allah! Bir tane bir şey koşuyor
Kaçma lan, gel lan buraya. Gel buraya gel. O kadar günün hatırı var, gel buraya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika anlaşabiliriz.
Allah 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 Allah. Kaçma lan, gel lan buraya. Gel buraya, gel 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 gel.
Benim doğduğum yeri nasıl bulacaksınız? Hadi bakayım.
Sen doğduğun yer mi? Fakir sana bir şey diyeceğim. Sakın oraya gitme. Bak, oraya gidersen orada bir sürü hayvan var. Sana çok ciddiyim. Bir sürü hayvan var.
Nasıl bir hayvan?
Allah, hayalet var. Fakir, fakir hayalet var. Fakir gerçekten hayalet var. <laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O hayalet nereden geldi buraya? Allah! Ya bak çok kötü olacak. Bak ciddi söylüyorum. Ya ne var lan?
Oh.
Ay!
Tamam Sakar gel gel. Sakar ayakkabı bana ver Sakar. Ayakkabı bana ver, ayakkabı bana ver. Daha çok korkutacağım. Fakir bir anlaşma yapmak istiyoruz.
Ben istemiyorum.
Seni trollemeyeceğiz ama bir tane şartımız var.
Konuşma. O hakkını kaybettin.
Fakir.
Anne. Ya nereden biliyorsunuz?
Fakir.
Nerede kamera var burada? Nerede kamera var burada?
Fakir.
Kapıları kapatacağım. Nereye kaçayım? Kızlar tuvaleti. Gelmezler oraya.
Aa bu fakir.
Erkekseniz gelin lan.
Bu fakir nereye gitti ya?
Aa, kızsınız siz. Buraya giren kızdır.
Sen de kızsın o zaman fakir.
Ha, ben kabul ediyorum, ben kızım. Oh be, en azından burada bırakıyorlar beni. Oh be. Bir daha gelmeyeceğim. Allah Allah ya, bu nedir? Rahat yok ya tuvalette. Lan lan bu ne?
Çık dışarı. Dışarı çık. Ha dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık. Aa gördü beni. <laughs> Kaç kaç kaç. Sakar, Sakar beni gördü Sakar. Sakar Allah beni gördü. <laughs> Kaç.
Gel lan buraya. Buraya gel, buraya gel. Sen kimsin? Kaslı ve yakışıklı fakire bulaştı. Allah kafam.
Gel bakayım buraya gel. Gel, gel bakayım gel gel.
Abi gel.
Sakar neredesin Sakar? Sakar sen de çık ortaya. Sakar çabuk ol, yardım et bana.
Tamam tamam, geliyorum geliyorum. Buraya gel. Sen kimsin? Ha?
Tamam beni yakalarsan.
Buraya gel, buraya.
Tamam ben.
Hop hop hop.
Hadi gel, yiyorsa gel lan hadi, yiyorsa gel hadi.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Bak kim var arkanda, bak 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 kim geldi bak.
Sen de mi buradaydın lan? Ulan. Dur ben onu yakalayamam. Senin peşine düşeceğim.
Sen beni gel, beni yakaladı.
Onu yakalayamam.
Gel lan gel gel, kafandan vuracağım gel. <laughs>
Tamam bırakın beni. Bak anlaşalım, siz kendi evinize, ben kendi evime.
Tut fakir. Fakir tut, fakir tut, havadan bir şey geliyor. Arkadaşlar biz bir karar verdik şimdi. Bu arada bu videoya 10.000 like atmayı unutmayın. Allah ağzım yüzüm kaydı shift'e basınca. <laughs> Bu videoya 10.000 like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim canım gidiyor ya.
Canımız gidiyor şu an sürekli, sebebini bilmiyoruz ama fakir gel seninle konuşacağız kanka, otur şuraya. Otur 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 gel.
Yok benim konuşacağım bir şey yok.
Tamam trollemeyeceğiz. Tamam bak söz veriyorum trollemeyeceğim, gel. Otur şu şeye otur bak. Otobüs durağına otur kanka. Otobüs durağı var ya.
Bak son şans.
Tamam otur otur bak konuşacağız, otur otur.
İkinizi de öldürmek zorunda kalacağım.
Tamam otur oraya kanka. Bak.
Buraya oturacağım.
Tamam orası güzel mi? Sevdin mi orayı?
He burası güzel.
Tamam bak sen bizi önceleri bir sürü trolledin, şey yaptın. Bak biz seni hiç trollemedik daha önce.
Yalan. Bana demiyor. Bak yine.
<laughs>
Ya.
Konuşmayalım, ben gidiyorum.
Oy, kafasından vurdu. Kaçma, gel buraya, gel gel. Gel buraya.
Gel gel, tamam gel, kaçmıyorum gel. Bu yerlerde ne var böyle?
Allah.
Gel bakayım gel.
Allah, zırh buldu, zırh buldu. Fakir güçleniyor.
Gel gel.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Fakir kızmaya başladı. Bu video 10.000 like gelirse trollün devamı gelecek. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bay bay. Bay bay.
Buraya gel buraya. Gel gel.